Bu ne demek?
Yani Ayten'e telkin verecek. Ayten uyanınca bunu hatırlamayacak ama Cenk ondan ne yapmasını isterse bilinçsizce yapacak.
Çok matrak ya.
Şş, ne yapmasını istiyoruz?
Hmm, tango yapsın. Ayten berbat dans eder. <laughs>
Ayten.
Söyle aşkım.
Uyanınca bir parmağını şıklattığında tango yapmaya başlayacaksın. İstiyor musun?
Senin için her şeyi yaparım.
Bak, şimdi seni uyandıracağım. Rahatla. Ondan geriye doğru sayacağım. Bir dediğimde uyanacaksın. Tamam mı Ayten?
Ne güzel Ayten diyorsun. Hiç uyanmasam olmaz mı?
Saymaya başlıyorum. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.